Ben Ofspor Futbol Akademisi'nden Muhammed Emin Öztel. Ben evde kalıyorum, siz de evde kalın, evde hayat var.
Ofspor Futbol Akademisi. Ben Ali Fuat Sarı. Hayat eve sığar.
Ben Ofspor Futbol Akademisi'nden Yunus Emre Sarıoğlu. Ben evde kalıyorum, siz de evde kalın. Evde hayat var.
Ben Ofspor Futbol Akademisi'nden Ebu Bekir Kılıç. Lütfen sağlığınız için evinizde kalın. Evde kal Türkiye.
Merhaba, ben futbol ben Ofspor Futbol Akademisi'nden Abdullah Yıldız. Sağlıklı bir yaşam için evde kal Türkiye.
Ofspor Futbol Akademisi Mustafa Bediran Holoğlu, sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek için evde kal Türkiye.
Ofspor Akademisi. Ben Levent Hacı Mahmutoğlu. Evde kal Türkiye.
Merhaba, ben Ofspor Futbol Akademisi'nden Serdar İsmailov. Sağlığımız için evde kal Türkiye.
Ofspor Futbol Akademisi. Ben Ömer Mert Sarı. Evde kal Türkiye.
Ofspor Akademisi, Feristan Yazıcıoğlu, evde kal Türkiye.
Ofspor Futbol Akademisi. Ben Metehan Akyıldız. Lütfen evde kal Türkiye.
Ben Ofspor Futbol Akademisi'nden Miraç Emirhan Yılmaz. Sağlıklı yaşamak için evde kal Türkiye.
Ofspor Futbol Akademisi, ben Çağatay Kalemci. Ya evde kal ya hoşça kal Türkiye.
Ben Ofspor'dan Ebu Bekir Kılıç. Lütfen sağlığınız için evinizde kalın. Evde kal Türkiye.
Ofspor Futbol Akademisi. Benim adım Muhammed Ali Yıldırım. Evde kal Türkiye.
Ofspor Futbol Akademisi Tuğla Öztürk. Sağlıklı yaşam için evde kal Türkiye.
Ofspor Futbol Akademisi Ahmet Kadir Gözütok. Sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek için evde kal Türkiye.
Ben Mustafa Belekoğlu. Evde kal Türkiye.